Üf, beklemekten canım sıkıldı. Bence şey gidelim, sınıfa girelim. Birazdan gelirler. Sabret biraz. Birazdan gelirler zaten. Aa, geldiler. Geldiler mi? İlk defa mı görüyorsunuz? İlk gün ya. Doğru. Hmm. Merhaba. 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 Me- merhaba. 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 Hadi sınıfa geçelim. Bence de sınıfa geçelim. Merhaba çocuklar. Ben sizin tost ekmek öğretmeniyim. Merhaba öğretmenim. Hadi o zaman e, okulun içine girelim. Çıkarız. Ay. Olmadı. Evet çocuklar. Burası bizim sınıfımız. Evet çocuklar. Burası bizim sınıfımız. Burada şey var. Yüzme kabı var. Burada yemek yapacağımız, yemek yiyeceğimiz yer var. Bir dakika sürüyor yemek saati. Burada da oyuncaklar var. Şurada da sürünebilir araba var. Şimdi oyun saati. İstediğiniz oyuncakla oynayabilirsiniz.
Ben bununla oynayacağım. Ben de yüzeceğim. <laughs> Beraber oynayalım mı? Olur. Ben de yüzeceğim. <laughs> Ay düştüm. Aa, araba var. Araba var. Pardon. Araba var. Arabaya bineceğim ben. Ben de seninle beraber arabaya bineceğim. Ay düştüm ya. Ay ne yapıyorsun ya? Pardon dedik ya. Ay ne yapıyorsun ya? Pardon dedik ya. Neyse biz oyun oynayalım. Ben bulacağım. Ben de o zaman bu olayım. Ben de bari öğretmen odasının, odasına gideyim. Hadi çalıştır. Tamam. Dit, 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 dit. Dit, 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 dit. Dit. Pardon seni düşürdüysem. Ben kendime attım zaten. <laughs> Çok güzel. Ay düştüm neyse. <laughs> Ben bir deniz kabuğuyum. Ben ise bir tane kirazım o zaman. Aa, çok güzel oldu. Hadi oyna, hadi oynayalım. Tamam. Öğretmen nereye gitti? Aa, öğretmen yok. Çocuklar öğretmen yok. Öğretmenler odasına gitti. Evet, öğretmenler odasına gitti.
Kendimden utanıyorum şu anda. Neyse ya, boş ver, biz oyunumuza devam edelim. Evet. Merhaba, ben Kiraz. Merhaba, ben de deniz kabuğu. Aa, sen neden denizde değilsin? Sen neden kiraz ağacında değilsin? <laughs> Gerçekten de çok komik oldu. Evet. Ben arabadan bineceğim. Havuza gireceğim. Havuz mu var? Evet. Şu gözünün önünde. <gasps> Ben de gireceğim. Biraz da biz binebilir, ya, girebilir miyiz? Tamam. O zaman şuna bineceğim. Tamam, ben de çıkıyorum. Ben de geldim. Ben de geliyorum. Ben çalıştırayım mı? Olur. Şu düğmeye basayım. Dit. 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 Aa, düştüm ya. Ay. Boş ver ya. Bence inelim. Bence de. Islarız zaten. Şurada oturayım bari ben. Ben orada oturacağım. Ben yatacağım ben de. Ay çok oynadık ya. Yani bırakalım bence. Tamam. Şuna binelim. Yok, buna binmeyelim, bu ıslak. Yemek saati ne zaman ya? Bilmiyorum. Şşş. Çıkalım kanka ya, kızlar girecek sanırım. Çıkmayalım, ona girecek. Girecek misiniz? Girmeyeceğiz. Tamam.
Biz ben şunda oturalım ya. Oturalım bence. Evet çocuklar, toplanma saati, yemek yiyeceğiz. Evet, yemeğe başlayabilirsiniz. Afiyet olsun. Evet, bir dakika geçti. Doydu mu karnı? Karnlar da doydu mu? Doydu. Tamam, o zaman bahçeye çıkalım o zaman. Oley bahçe. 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 Ay. Böyle çekelim bari.